그 터키 팬 중에 알라망 있음이랄까봐 아, 터키 커피를 혹시 그리워했냐고 터키 커피를 즐겨 마셨다는 걸 봤다고 원대 씨가 또 이제 전보는 것도. <웃음> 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 혹시 그리워하고 있냐고 약간 먹고 싶은 순간이 있냐고. sormuştu. Alavan isimli arkadaşımız. Ondan bahsediyor şu anda. Ben çok özledim dedi. 가면은 eğer bir kere daha gidersem en başta Türk kahvesi benim listemde olacak. Ya. Bu da lokum da çok lezzetliydi. Ya, Aa, ben ilk Türkiye'ye gittiğimde e, valizimin yarısını lokumla doldurmuştum. Acaba Türkiye, Kore'de lokum satan bir yer biliyor musunuz sorusunu aldım. Evet, biliyorum. O yüzden birazdan kendilerine ileteceğim ben de. Şimdi